Şimdi sepetleri boşalttılar ve sırada geri kalan topları toplayacaklar. Mira mavi topları toplayacak. Annesi ise yeşil topları toplayacak. 3, 2, 1, başladı. Evet, Mira yine hızlı bir şekilde yarışa başladı.
Anne ben de hızlıyım yine.
Ben de hızlıyım.
Annesi de hızlı, Mira da hızlı yine.
<laughs> Ben yanlış topu alıyorum.
Evet. Mira şimdiden bayağı bir toplar koydu bile içeri. Evet.
<laughs>
Annesi de yeşilleri topluyor hızlı bir şekilde. Bakalım bu yarışın kazananı kim olacak?
Yarışma yok.
Evet, yarışma yok.
O sadece duyuyor.
Sadece oyun, evet arkadaşlar. Yarışma yok. Bu sadece bir oyun. Kazananı herkes, kaybedeni
Ya yarışma yok.
olmayan bir oyun bu.
Oyun.
Evet Mira. Mira foşur foşur atıyor.
Hayır, yardım et. Sen al, ben de topları sana vereyim.
Efendim? Yok yok yok, Batı. Ben sana yardım edeceğim, anne görmesin. Bakalım. Evet. Ben Mira'ya yardım ediyorum arkadaşlar. Çünkü Mira daha çocuk olduğu için ona biraz yardım etmem gerekiyor. Annesi büyük çünkü. Eşitlik olsun diye ben de ona biraz yardım ediyorum.
Oh!
Evet.
Düşüyordum.
Evet Mira. Çabuk Mira, çabuk Mira.
Aa, yanlış.
Bitiriyorum. Bitiriyorum.
Ya, yarışma yok.
Mira yine yanlış topa koymuşsun içine.
Ben yapmadım.
Mira. Mira bana bak. Bak bak. Annesi yanlış top koymuşsun sepete.
Aa! Kim attı bunları?
Biz atmadık mı acaba?
Kim koydu?
Kim koydu Mira? Doğruyu söyle.
Kim koydu?
Mira?
Sen mi yoksa baba mı?
Ben koymadım.
Kim koydu?
Bu koymadım, ben bu koymadım.
Bu koymadı.
Doğruyu söyleyebilirsin. Kim koydu?
Anne.
Ben koymadım ama.
Ben koydum, ben.
Aa, baba koymuş.
Annene şaka yaptık ya kızım.
Sen mavileri, ben yeşilleri.
Evet. Evet, sen yeşilleri Mira, anne de mavileri koyacak. Evet, Mira yine yanlış top attı.
<laughs>
Evet Mira, sen yeşilleri, anne mavileri koyacak.
Baba yardım etsene.
Mira sen yeşilleri mi koyacaksın?
Hayır. Mavilere.
Aa.
Mira'ya biraz yardım ediyoruz. Mira'ya biraz yardım ediyoruz.
<laughs> Yarışma yok.
Yarışma yok. Bu sadece bir oyun.
Evet.
Burada çok yeşil var ya.
Evet, benimki de çok.
Evet bakalım.
Ya yardım et bana. Niye yardım etmiyor? Yardım etmiyorsun.
Ediyorum, ediyorum. Anne görmesin.
Evet, bitiyor, az kaldı.
Ya yarışma yok.
Az kaldı. Tamam, yarışma yok.
Ama yarışma yoksa o kazanabilir. Değil mi anne?
Tamam.
Bak orada da var.
Evet. Mira çok hızlı bir şekilde topluyor.
Ay.
Ay yardım et bana.
Tamam.
Evet, bitireceğim ben.
Hayır, benim işim yok.
Tamam, yarışmıyoruz.
Ben yardım etme. Sen attın.
Aha! Nasıl bir top geldi öyle?
<laughs>
Sen attın.
Evet, ben attım.
Mira'ya biraz yardım edelim. Evet, Mira'ya yardım edelim. Evet, Mira'ya yardım edelim. Hadi Mira çabuk, Mira ne oldu?
Yardım et bana.
Yardım ediyorum.
Az kaldı, az kaldı, bitiriyorum.
Bitirmek sıkıcı.
Sen mi bitireceksin?
Sıkıcı.
Aa, daha bir sürü yeşil var.
Şey.
Evet hadi Mira. Çabuk ol Mira.
Bana yardım et bana.
Yardım ediyorum, yardım ediyorum. Evet.
Burada çok var. Bak burada çok var.
Artık biraz şeyin üstüne atabilirsin. Kanepenin üstüne doğru at. Yavaş yavaş at ama, tamam mı? Evet, kanepenin üstüne at.
Hayır, bitiriyor. Az kaldı Mira'nın.
Benimki de bitmek üzere.
Mira, sen nasıl bu kadar hızlısın?
Evet, Mira kanepenin üstüne atıyor.
He?
Evet, ben de Mira'ya biraz yardım edeceğim. Mira yavaş, Mira dökeceksin tüm topları.
Hayır. Çok az kaldı.
Evet. Mira çabuk, Mira çabuk. Evet. Bakalım.
Ben bitireceğim.
Kim kazanacak? Evet. Mira.
Hayır, hayır.
<laughs> Mira hepsini aldı.
Hayır. Ya.
Mira hepsini kucağına aldı. Evet, Mira kazandı yine. Oley. Yine Mira kazandı. Bu yarışmanın kazananı da Mira oldu.
Kaybettim. Tebrik ederim.
Annesi bunları, Mira ise bunları topladı. O zaman hepinize, o zaman siz onları toplarken bir bay bay yapın.
Hadi bana da yardım et.
Bay bay yapın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.